Genellikle dizi ya da sinema filmlerinde karşılaştığımız lanet ve hayalet hikayelerine ülkemizde de konu olan bazı yerler vardır. Bu mekanlar ve hikayeler kimileri için sadece söylentiden ibaret, kimileri için ise yaşanmış gerçek olaylar. Ülkemizde yaşandığı iddia edilen gizemli hikaye ve mekanlar. Molla Zeyrek Camii. İstanbul Fatih'te bulunan Molla Zeyrek Camii, İstanbul fethedildikten sonra bir kilisenin camiye çevrilmesiyle ortaya çıkmıştır. Caminin şimdilerde park alanı olan arazisine bakan sokakla ilgili pek çok ürpertici söylenti bulunmaktadır. Bölgede yaşayan insanlar park alanının öncelerde bir ahır bölgesi olduğunu söylemektedir. Ahırın içinde ürkütücü bir kuyu varmış. Altında ise bir mahzen olduğu iddia edilmektedir. Ahıra hayvanlarını bırakanlar akşamları oraya gitmekten korkarmış. Bunun nedeni ise çığlık sesleri duymalarıymış. Ahırın altındaki mahzenlerin derin bir tünele ev sahipliği yaptığı söylentileri de ortaya çıkmıştır. Günümüzde park olan bölgeden hala çığlık sesleri duyduklarını söyleyen insanlar bulunmaktadır. Issız Cuma Mezarlığı. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında bulunan Issız Cuma Camii Mezarlığı'nda yaşandığı söylenen sır dolu olaylar tüyler ürperten cinstendir. 1335 yılında yapılan caminin etrafında başka bir yapı bulunmadığı için Issız adı verilmiştir. Cami avlusunda bulunan mezarlık ise 680 yıllıktır. Mezarlığa defnedilen bir anne ve bebeğinin birbirinden ayrı yapılan mezarları tanıkların ifadelerine göre her seferinde yeniden birleşmiştir. 52 yıl önce bir kız bebek dünyaya getiren Hatice E. doğumun ardından kısa süre sonra hayatını kaybeder. Ayşe adı verilen minik bebek de doğumdan 20 gün sonra hayata gözlerini kapatır. Ayşe bebek annesinin bulunduğu mezarlığa defnedilir.
Birkaç gün sonra ziyarete giden yakınları iki mezarın birbirine birleştiğini görünce çok şaşırırlar. Mezarları ayıran aile fertleri bir sonraki ziyarette mezarların tekrar birleştiğini görür. Bu olay birkaç kez tekrarlandıktan sonra yakınları anne ve kızın mezarlarının olduğu şekilde bırakmaya karar verir. Mezarlığı ziyaret edenler de bu ilginç olay karşısında şaşkına dönerler. Bu olay Siccin 2 adlı filme de konu olmuştur. Yusuf Ziya Paşa Köşkü. Baş yaverliğinin yanı sıra çok zengin bir tüccar olan Yusuf Ziya Paşa, Rumeli Hisarı'na masallardaki şatolara benzer bir köşk yaptırmak ister. Söylentiye göre o kadar kıskançtır ki güzel karısını kimseler görsün istemiyordur. Bu köşk aynı zamanda eşinin güzelliğine yakışır derecede olmalıydı. 1910'da başlayan inşaat, Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi ve Yusuf Ziya Paşa'nın ekonomik sıkıntıya düşmesinden dolayı bitirilemez. Eşi de ona ihanet edince kalbi kırılır ve köşkün tamamlanmasını hiç istemez. Yıllar boyunca köşkün çevresinde yaşayan insanlar köşkün boş katlarından geceleri uzun saçlı genç bir kadının gezindiğini belirtmişlerdir. 1900'lü yıllarda ise köşkün inşaatında çalışan işçiler aynalarda eski elbiselere bürünmüş bir kadın hayaleti gördüklerini, hatta piyano çaldığını işittiklerini iddia etmişlerdir. Şimdilerde ise müze olarak kullanılan ve hala Perili Köşk olarak anılmaktadır. 129 nolu apartman. İddiaya göre 2009 yılında meydana gelen olayda ODTÜ'de okuyan iki kız öğrenci gece yarısı bir sularında mumlarla bir takım satanist ayinler yaparlar. 129 nolu apartmanın en üst katında kalan öğrenciler o gece dairelerinde gizemli bir şekilde ölürler. Apartman sakinlerine göre öldükleri gece şiddetli bir deprem olmuştur ve tüm apartmanda eşyalar sağa sola savrulup camlar kırılmıştır. Bu olay üzerine apartman anında terk edilir. Daha sonra ise içeri girme cesaretinde bulunanlar tarif edilmesi zor kokular duyduklarını ve camların kendi kendine kırıldığını gördüklerini söylemişlerdir. Kızık Köyü'ndeki balıklar.
Kızıkköy sakinleri kutsal olarak gördükleri balıklar için kurban kesiyor, öldüklerinde dualar eşliğinde köy mezarlığında toprağa veriyorlar. Balık için kurban kesiliyor ve o balıklar öldüklerinde törenle toprağa veriliyordu. 700 yıl önce kurulan köyün içme su kaynağının bulunduğu yerde yapılan havuzlarda beslenen balıklardan hastalara şifa, çocuğu olmayanlara da çocuk dileğinde bulunuyordu. Balıkların kutsal kabul edilmesinin hikayesi de ilginçtir. Zamanında köy muhtarı içme suyu olarak da kullanılan kaynaktaki balıkları alıp dışarı atmış. Ondan sonra muhtarın oğlu, kızı, hanımı ve kendisi bir yıl içinde vefat etmiş ve ailesinden kimse kalmamış. Bu olaydan sonra balıklar tekrar türemişlerdir. Böylece zamanla gizemine inanan köy halkı için balıklar kutsal sayılmıştır. Cemil Molla Köşkü. Günümüzde Cemil Molla Köşkü restore edilmiştir. Oldukça büyüleyici duran yapı eskiden de oldukça büyüleyiciymiş. Ancak biraz daha farklı anlamda. Nitekim eskiden insanlar yanından arabayla geçmeye bile korkarlarmış. Mahmut Cemil Efendi tarafından 1885'te yaptırılan 130 yıllık bu köşk yıllarca restore edilmedi. Bunun nedeni olarak köşkün perili olduğu, gelen işçilerin birkaç gün kalmadan işi bırakıp kaçtıkları söylenmiştir. Sakarya'daki Büyülü Köy. 1921 yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanmayan olaylar başlayınca köyün 117 hanesi köyden kaçar. İddiaya göre cinli varlıklar basmıştır. Sebebi ise Arapçada savunucu anlamına gelen azem büyüsünün yapılmış olmasıdır. Söz konusu hikaye Azem adlı filme de konu edilmiştir. Cevahir Bedesteni. Kapalı çarşı gün içinde binlerce turisti ağırlıyor. Konumuzla asıl ilgili olan bir diğer özelliği ise ezoterik tarikat üyelerinin zaman zaman buraya geldiklerinin iddia edilmesi. Çünkü tarikat üyelerinin inancına göre Cevahir Bedesteni'ndeki bir nokta farklı bir zaman boyutuna açıldığı iddialarıdır.
Havran'daki esrarengiz mağara. Bu mağara ülkemizin en ürkütücü hikayelerine konu olan yerlerden biridir. Büyüklüğüyle dikkat çeken mağaranın etrafının insan kemikleriyle dolu olduğu söylenmektedir. Giren koyunlar bir daha çıkmıyor, koyunun peşine giden çoban olursa ondan da haber alınamamaktadır. Eymir, Dereören ve Hallaçlar köyleri Badra Dağı eteklerinde Kayatepe diye anılan bölgede bulunan mağaraların esrarengiz olduğunu, hayvanlarını otlatırken bile mağaraların bulunduğu bölgeden geçmediklerini söylemişlerdir. Mağaranın içinde ne olduğu ise tam bir muammadır. Tezveren Baba Türbesi. Dolapdere civarında bulunan Tezveren Baba Türbesi en esrarengiz mekanlardan biridir. Tezveren Baba ise Osmanlı Devleti zamanında şehit düşmüş biridir. Rivayete göre Tezveren Baba'nın ayakları yokmuş ve takunyaları eline takıp dolaşırmış. Anlatılan efsanelere göre türbenin içerisinden bu takunyaların tıkırtıları duyulurmuş. Hatta türbede görevli olan ve de pehlivanın anneannesi hayattayken kendisini direkt olarak gördüğünü söylemiştir. Günümüzde ziyaretçiler yanlarında takunyayla gelmektedirler. Bunun nedeni ise Tezveren Baba'nın ibrikle abdest aldığına inanmalarıdır. Harput. Elazığ yakınlarında M.Ö. 2000'li yıllardan kalıntılar bulunan antik kent Harput'ta Kamos adındaki kötücül bir varlığın yaşadığına inanılmaktadır. Söylentiye göre tıpkı Karabasan hikayesi gibi yalnız başına uyuyan insanların üzerine bütün ağırlığı ile çöker, onların çarpılmalarına bazen de ölmelerine sebep olabiliyormuş. Uykuyla uyanıklık arasında olan insan onu hisseder ama kurtulmak için hareket edemezmiş. Geceleri dolaşan bu yaratık anlatımlara göre bazen iri yarı, bazen de cüce olarak görünmekteymiş. Başında daima bir börk, yani hayvan postundan yapılmış başlık taşırmış. Bir insan bu börkü kapmayı başarırsa elinde börk büyüklüğünde altın kalacağına inanılmaktadır. Zaman zaman kara kedi şeklinde de görülebilen Kamos'un bastığı kişi kanının çekilip damarlarının kuruduğunu hissedermiş. Büyükada'da Alman bir askere ait olan terk edilmiş ev.
Büyükada'nın tepelerine çok ıssız bir yere inşa edilmiş olan ve 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda görev yapmış olan bir Alman askerine ait olduğuna inanılan bir ev, perili olmasıyla ün yapmış durumdadır. Yokuştan yukarıya yapılan bir fayton yolculuğunun ardından korulukların içerisinde oldukça uzun bir yol yürüyüp tepeye ulaştığınızda harabe haline gelmiş kalıntılar, garip bir bahçe kapısı ve ayakta kalan bir enkaz çıkmaktadır karşısına insanların. Adada yaşayan insanlar evin perili ve naletli olduğuna inandıkları için yıllardır mekana yaklaşmıyorlardır. Özellikle geceleri evin yakınlarına gitmek adeta yürek istemektedir. Yedi Kule Zindanları. Bilindiği üzere Yedi Kule Zindanları 390 yılında İmparator 1. Theodosius tarafından inşa edilmiştir. Yerli ve yabancı esirlerin hapsedildiği bir yapı olan zindanlar hakkında o yıllardan bu yana anlatılan birçok hikaye mevcuttur. Geçmiş zamanda zindanlara hapsedilen önemli esirler arasında bir pagan da bulunmaktaymış. Fakat herkes onun Avrupa devletlerinde üst düzey devlet görevlisi ya da casus olduğunu düşünmektedir ve bu yüzden ona türlü işkenceler yaparak konuşturmaya çalışılmaktadır. Pagan ise bedenini acıya karşı eğitmiş olduğundan acı hissetmiyormuş ve haliyle de ne işkencecilerin istediği itirafları yapıyor ne de acı çektiğini belirten çığlıklar atıyormuş. Her geçen gün dozu artan işkenceye fazla dayanamayan pagan ölmeden önce Latince'ye benzer kelimeler fısıldayarak bir şeyler söylemiş ve öldüğü anda cesedi eriyip gitmiştir. Haberi kulaktan kulağa yayılan paganın zindanda bulunan bütün insanları lanetlediğine inanılmaktadır. O zamandan beri Yedi Kule zindanlarında bazen çığlıkların ve hatta Latince'ye benzer bir lisanda söylenen sözlerin yankılandığı ve o çığlıkların da ruhları zindanlara hapsolmuş işkencecilere ait olduğu söylenmektedir. Kastamonu'daki esrarengiz türbe. Bu türbenin hikayesini türbe üzerinde araştırmalar yapan Güntekin Caymaz adlı bir araştırmacının kendi ağzından nakledilmektedir.
1981 yılındaki Anadolu gezim sırasında Kastamonu yakınlarındaki bir türbenin öyküsü dikkatimi çekti. Türbenin yakınındaki gecekondulara yol açmak için bir buldozer getirtmişler. Türbeyi yıkıp başka bir yere daha iyisini yaparız demişler. Buldozerlerin türbeye her yaklaşışında motorlar durmuş. Aracı bir türlü çalıştıramamışlar. Ardından insan gücünü denemişler. Kazmalarla işe girmişler. Kazmalar toprağa saplanıp kalmış. Bir türlü çıkarılamamış. Zorlayınca da sapları kırılmış. Türbenin civarında geceleri garip ışıklar görülüyormuş. Korkmuşlar ve işi bırakmışlar. Ben inançlı biri olduğum için gidip olayı ziyaret ettim. Dua okudum. Nitekim türbenin fotoğraflarını çektim. Birçok fotoğraf çektim. Bir de kendimi türbenin önünde çekmeyi denedim. Ankara'ya döndüğümde çektiğim fotoğraflar film banyosu edildi. Hayretle gördüm ki kendimi çektiğim fotoğrafta çevremde yaygın bir ışık alanı oluşmuştu. İkinci gidişimde de aynı durumu yaşadım. Hala bilimsel açıklamasını bulamadım. İncirli Caddesi'ndeki tarihi ahşap ev. İstanbul İncirli Caddesi'ndeki bu tarihi ahşap ev 70'li yıllardan beri gizemli olayların yaşandığına dair bir efsane yaratmıştır. Mahalle sakinleri arasında bu efsaneyi duymayan kalmamıştır. İddialara göre bu ev 5 saniyeliğine ortadan kaybolup tekrar geri geliyormuş. Bazıları bu olaya tanıklık ettiklerini söylese de çoğuna göre asılsız bir iddiadan ibarettir. Davutlu Köyü. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu köyünde yaşandığı iddia edilen Karadereler olayını dilden dile anlatmaktadır insanlar. Söylentiye göre 1989 yılının bir gününde köylüler hava karardıktan sonra cini varlıklar görmeye başlarlar. O günden sonra belli bir süre köy halkı evden dışarı adımını atamazlar. Bu olay gazetelerde yayınlanınca işin aslını öğrenmek için bir gazeteci köye gider. Gazeteci HB köylülerle röportaj yapar. Herkes de varlıkları gördüğünü iddia eder. Ancak ne var ki 11 gün boyunca sıra dışı bir şeye rastlanmaz. Gazeteci kamerasını 14 yaşındaki bir çocuğa bırakıp köyden ayrılır. Paranormal bir şey olursa çocuk kayıt altına alacaktır. 3 gün sonra HB jandarmalar tarafından gözaltına alınır. Sebebine inanamaz. Köydeki 3 ayrı evde 7 kişi parçalanarak öldürülmüştür. Kamerayı verdiği çocuk da dahil 3 Şubat 1989'da bir ormanda HB'nin giysileri ve not defteri bulunur.
Kendisinden bir daha haber alınamaz. HB'yi sorgulayan jandarma ise yıllar sonra bunalıma girerek intihar eder. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olabilirsiniz.